Evet. Ne istiyor? Vur.
Balığın kokusunu aldı.
Ya. Param da yok.
Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugün balık temizliyorum. Tavada balık pişireceğim. Ben balığın adını da bilmiyorum bu balığın. Normalde hep biz hamsi alırdık. Bugün bu balığın adı ne baba?
Hey.
Bu balığın adı ne?
Palamut, palamut, yerli palamut.
Balamut.
İthal değil, yerli.
Palamut mu?
He, yerli palamut, yerli.
Yerli palamutmuş arkadaşlar bu. Balık şöyle göstereyim. Pek de tazeye benzemiyor ya.
Ha?
Pek tazeye benzemiyor diyorum.
Ya sordum da yerli palamut dedi.
Yerli palamutmuş. Biz hep hamsi alıp yiyorduk. İbrahim Efe televizyonda görmüş bunu. Bundan istiyorum dedi. Bir alın pişirin bari dedim. Bir kilo aldım. Tavada kızartacağım. Tavada kızartırsan iyi olur abla dedi satan abi. Poşetin içinde değişik kokmuş. Kokusu kötü. Dışarıda da yapsam üşüyorum arkadaşlar. Balığımı <laughs> temizliyorum size de. Hiç bakmayın. Siz nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir değerli takipçilerim. Allah'ım iyilik sağlık versin, sıhhat versin. Hiç kimseye dert verip de derman arattırmasın. Kedişlerimiz de bugün bayram etsin. Kedilerime vereceğim bunları. Köpüşler her zaman yemek yiyor çünkü. Bir de geçen hüsüsü onlar için et aldım. Ayhan kaynattı ne etti. Bu ara kedişlerimin bakımları pek iyi değil. Onları biraz besiye çekmem lazım. Fıstık anne olduğu için biraz zayıfladı değerli takipçilerim. Zeytinimiz iyi. Dışarı çeşmede yıkayacağım bunu. Buraları kokutmayın. Zaten çok mutfak çok değişik koktu. Yeşillik aldım şöyle. Onları da yıkayayım. Güzelce bir salata mı yaparım artık. Balığın yanına bakalım. Gidiyorum ben. Şunları ben aşağı çeşmede bir yıkayayım gelin. Ellerimi de yıkayayım. Balığı pişirirken görüşürüz canlar.
Sevgili takipçilerim, balığımı şöyle tuzladım. Balığın tuzunu alırken ben de bulaşıklarım duruyordu bugün. Onları makineye koyacağım. Elimde yıkamayacağım. Çünkü çeşmenin suyu çok soğuk. Bir de inanın durularken aşırı derecede su kaybediyor. Yine hani makineye koyacaklarımı koyacağım, koymayacaklarımı yine elimde yıkayacağım ama tabi azından çok aynı olmuyor. Şimdi balığı yıkarken şu ileğimi de şöyle yaptıydım, yere değdi. O da tam ucunu kırdı. <laughs> Betona değdi arkadaşlar. Nasipten çıkmış ama kullanılmaz mı? Hani kullanılır. Sabahleyin bayağı erkenden çıktık. Bugün bir işlerimiz vardı. Onları hallettik. O yüzden pek bugün ev işi yapamadım. Her gün yap tut aynı. Değişen hiçbir şey olmuyor canlarım.
Bak. Nasıl kaçtı içeri bak. Çık kız.
Çıkar çıkar.
Çık kız. Çık.
Ayhan balığın kellesini verdim de yemediler.
Çık. Çık teperim sana. Balığın kellesi aşağıda mı?
Hı?
Balığın kellesi aşağıda mı?
He, o kapının oraya koydum. Yemedi oğlum. Ne zeytin yedi ne de fıstık. Niye yemedi bilmiyorum. Ha işte bitti bulaşık. Hepsi bu. Arkadaşlar. Şunları elimde yıkayacağım. Tavalarımı koymuyorum ben bulaşık makineme. Teflonunu kaldırır diye keskin bıçaklarımı da koymuyorum. Şöyle kahve şeyimi de buraya koyayım. Şekerimiz de az kalmış.
Sobadan bir sıcak su getireyim. Değerli takipçilerim. Bu üzerimde böyle ağırlık var gibi sanki. İş yapmayı canım istemiyor gibi. Vakit geçtikten sonra insan canı gerçekten istemiyor temizliği falan. Hani bir söz var ya, işte zaban, aç da zaban diye. Esra her şeyi zaban. Zabana ilkenden kalktın mı kalktın, yaptın mı yaptın, bir daha yapmadın mı kalıyor. Şunu da şey yapıyorum şöyle. İçine ekmek ufağı kaçırmışlar çocuklar. Sen dola dur. Güğümümüz dola dursun arkadaşlar. Ben de gidip sobanın üstünden bir güğüm getirip şöyle azıcık kısım. İbrahim de dedesiyle televizyona bakıyor. Dedesi aç bir de ben bakım haberlere diyormuş. Açtırmıyorum. Hani şey var ya, çocuğuyla dedeyle torunu kumanda vuruyor ya dedesi kafasına. Dedesinin kafasına. Arada bir su sıçrıyor. O da hemen bakmadım mı leke yapıyor canlar. O yüzden bir taraftan topluyorum, bir taraftan yıkayacağım. Şunlar da limon. Ayhan kahvaltıya kesmişler. Şöyle suyumu soğutmadan kenarına döküp bunun altını bir silip. Altına bir şey gel gelmiyor da bazen bunun altına şey yapıyorum ya, o zaman ıslanıyor işte. Hah. Bulaşık yıkamayı çok seviyorum değerli takipçilerim. Bana bir terapi gibi geliyor. Böyle sanki dinleniyorum, huzur buluyorum. Benim gibi düşünen bayanlarımız var mı bilmiyorum. Şunu da bugün aldım. Bir sudan geçireyim, tertemiz olsun.
Bulaşık yıkarken böyle hiç konuşmayı bile istemiyorum. Niye öyle oluyor bilmiyorum canlarım. Sadece buraya odaklanıyorum. Sizi de unutuyorum. <laughs> Bugün gözlükçümle konuştum. Seçil Hanım'a gittik. Kayınbabamla. Gözlüğümü sordum arkadaşlar. Acaba ben mi yanlış anladım yoksa tekrardan Serkan arada bir gözlüğümü çıkar. Gözlerini dinlensin, sürekli takma, televizyona bakarken veya telefonla ilgilenirken tak diyor. Doktor da bana sadece yatarken çıkarmamı söylemişti. Acaba dedim ben mi yanlış anladım? Hani Seçil Hanım'a bir sorum dedim. Seçil Hanım'a gittim bugün Aksaray'a gitmişken. Seçil Hanım'a sordum arkadaşlar. Seçil Hanım bana dedi ki sen gözlerini bayağı bir ilerletmişsin Elmas Hanım dedi. Hani senin gözlüğün, gözlüğün dinlendirme gözlüğü değil. Gözünü ilerlettiğin için il, iyice ilerlemesi, ilerlememesi için ki gözlük dedi. O yüzden bizim gözlük değerli takipçilerim artık çıkarmamak şartıyla takılmış. Serkan öyle söyledikten sonra hani bana bir şey geldi gerçekten, doğrular söyleyeyim. Canım istediği zaman takacağım, istemediği zaman takmayacağım bir duygusu geldi ama öyle değilmiş. Olsun Allah'tan, bu da Allah'tan. Her şey Allah'tan. Gözlüğümüz olmasa ne yapacağız? O zaman da kör kör gezeceğiz. Yine bu gözlüğünü icat edenlerden Allah bin kere razı olsun kim çıkardıysa. Değerli takipçilerim, balığımız da bu arada gerçekten tuzunu aldı. Normal beyaz unla unlayıp kızartacağım. Çeşmeden su içmeyi ben çok seviyorum. Şöyle kaseyle bir içeyim. Şöyle bulaşığımı yıkadım ama bu suyumu dökmeyeceğim. Çünkü biraz sonra balıklarım da kovası çıkacak, leğeni, onları da yıkayayım. Çünkü fazla sıcak suyumuz yok arkadaşlar. Isıtanımızı olana kadar sobanın suyuyla idare edeceğiz. O zaman hadi geçelim ocağımızın başına. Sevgili takipçilerim, şöyle ocağımın altını açayım. Biraz göz kararı yağ koyacağım.
Balıklarımı yağda kızartacağım. Bu arada benim zeytinyağı niye böyle oluyor? Bir bilgisi olan var mı? Değerli takipçilerim, şöyle sanki bal gibi değişik şeyler olmaya başladı benim zeytinyağına. Şöyle biraz da kırmızı etimiz var. Onu da doğrayıp onu da tavada kızartın. Şurada doğrasam gözükmüyor. Şurada gelsem pek yakın oluyor. Şurada doğrayayım en iyisi. Sizin olduğunuz yerde. Kim o?
Ekmek ne bulamadın abi.
Zaten karnımız tok Serkan da yine de balığına yiyin diye.
Üstüne koy. Balık mı aldın?
He, balık aldıydım. İbrahim Efe istiyor. Hamsi değil ama. Gel izleyicilerimize merhaba de.
Video mu çekiyorsun? Hiç görmedim ki ben.
He. Siz hiç görmüyor arkadaşlar Serkan.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle yatayım da.
<laughs> Sen anca gözükün Esra.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şu ocağımızın altında aç da o da şitsin.
Hangini?
Şunu.
Onlar ne yakarım da plastik şeylerin yanar vallahi.
Zaten onu yakmışsın.
Vallahi mı? Diyorum ya sana.
Vallahi yakmış. Allah Serkan.
Daha ne zaman hemen yaktı avrat? Daha basmadan mı yaktı?
Yakma değil, ben elimin şişsine demişsin.
Ha. Daha ağzımızı açmadan bildim yapacağım işi.
Ne oldu?
İyi vallahi. Lavaboya gideceğim.
<laughs> Plastiğin altını açmış Serkan. <laughs> Ah, dili fal, fal olacaktı. Ben plastiğin birini orada kırdım geldim. O da burada yakacaktı. Bizim karnımız tok aslında arkadaşlar ama oh, vallahi soluk alamıyorum. Çiğ köfteyi çok kaçırdık. Bu sefer de şimdi yemediğimiz zaman yatma tavına yiyor. O da hiç iyi olmuyor. O zaman hiç soluk alamıyor. Yine şimdi bir yürüyüşe çıkıyor. Bir maden suyu içiyor. Değişiklik oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birazcık da buna yağ aktım. Tavama yapışmasın çok az. Bismillah. Biraz sonra buna birazcık da su ekleyeceğim canlarım. O zaman et biraz daha yumuşak pişiyor. Şöyle balığı da yağım ısındı. Artık balığı koyayım. Elimi değmeyeceğim. Bir ete bir balığa. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle altını biraz kısayım. Ben etle uğraşırken bayağı ısınmış.
Unlamadan koydum. Niye böyle yaptım? Ben de bilmiyorum. Bugün de böyle olsun bari. Hadi bakalım. Şunun üstüne biraz un attım arkadaşlar. Sonradan aklıma geldi un. Unsuz balık olur mu? Kafa gitti. Iıcı öyle olsun, ıcı da böyle olsun bakalım böyle. Böyle elmasın işleri de böyle olsun. Şöyle azıcık atayım bakalım. Gerçekten insanın aklı defter değil diye bir söz var ya, insanın aklı defter değil. Unutuyorum. İnsanlık hali. Sizler orada belki söylüyorsunuzdur, ben şu an duymuyorum. Elmas yağ, yağlamadan koydum, unlamadan koydum diyenler belki vardır. Değerli takipçilerim, o kadar dikkatli izleyicilerim var ki benim. Allah her birinden razı olsun. Yeri geliyorlar. Bana yapılan haksızlığa gelemiyor benim takipçilerim. Allah her birinden razı olsun. Gerçekten beni bacıları olarak görüp sevdikleri için. Şöyle balığı burada unladım arkadaşlar. Akşam çekimi böyle oluyor ister istemez. Şöyle bir göstereyim sizlere balığımı. Bu da etimiz. Etimi de doğruya durum arkadaşlar. Bir taraftan sizinle sohbet, bir taraftan yemek, muhabbet. Şu zeytinyağı değişip duruyor orada. Onu hemen alayım. Biliyorsunuz gözüme kötü görünen oldu mu hemen onu yok ederim. Kırmızı et sobada pişince güzel oluyor. Geçen gün öyle yaptım. Biz yedik Serkan'la. Çocuklar yemiyor arkadaşlar. Halil babam sever. Ayhan bugün o da çiğ köfte yedi. Ben de acıkmadım diyor ama biraz sonra sofra kurulunca o, onun da acıkacağına eminim. Ayhan hep öyle diyor çünkü ben daha acıkmadım diyor ama sonra benim gibi sofraya dayanamıyor arkadaşlar. Bana çekmiş. Ben de aynıyım. Hele bir de sevdiğim bir şeyler oldu mu? Soğan, pırasa, turşu hiç dayanamam. Bugün biraz acıyı kaçırdık. Midemiz bizi sabaha kadar ne yapar bilmem artık. Allah yardımcımız olsun. Aslında yememem lazımdı ama çiğ köfteye dayanamıyorum arkadaşlar. Aksaray'ın çiğ köftesi gerçekten çok güzel oluyor.
Aslında ben bugün fasulye haşladıydım ama söylediğim gibi vaktim olmadı pişirmeye fasulyeyi. Kısmet olursa yarın sobaya koyup orada pişer değerli takipçilerim. Ayhan, bunu toplar da yesin abi bak. Ama aşağıya çektim.
Ya.
Al oğlum. Hadi.
Anne.
Annem.
Söylemişsin bakayım
Hı?
Şöyle
Babam da balık almış arkadaşlar. Serkan yeni getirdi. Pazar eşyalarını dükkana koymuşuz. Dükkan da kapandığı için daha tam kızarmadığı için biraz kızarsın öyle çevirin. Etin kendi suyu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı kadar bir su ekleyeceğim. Canlarım, etimize biraz su ekledim. Bu suyla hem yumuşak pişiyor hem de ekmeklerini batırıyorlar. Serkan Gil çok seviyor. O yüzden biraz su ekledim. Biraz suyunu çeksin, tuzunu öyle ekleyeceğim. Hepsini döndürdüm ama şu balığımızı döndüremedim. Çok çabuk parçalanıyor. Bu balık böyle miymiş bilmiyorum. Ben ilk defa bu balığı pişiriyorum. Normalde söylediğim gibi bize bugün İbrahim Efe bundan istediği için biz de bugün bunu aldık.
O zaman balığımız pişsin, etimiz de kızarsın. Sofrada görüşürüz canlarım. Arkadaşlar soğanlarımı da şöyle temizleyeyim. Balığım pişerken bizim bahçeyi soranlar var, serayı. Sera bu sene olmadı arkadaşlar. Seneye Allah nasip ederse ölmezsek demirden veya tahtadan yaptıracağım. Çünkü e, bu sene bir az bir rüzgardan hemen o hortumlar, borular hem bükülme yaptı hem de ağzını açmadığımız için havasızlıktan sarardı. Açsak tavuklar girdi. Açmayınca da hava almadı. Sadece yeşil soğanlarımız var. Marullarımız sararıp soldu. Zaten bahçeyi sürdüreceğim tekrardan. Ya babam sürer ya da Hasan kardeşim. Gayrı bilmem hangisi sürerse. Kadınlar böyle işte. Ne akşama kadar ne iş bitiyor. Ortada gördüğün hiçbir işte yok. Bir iş yok gibi. Hiç oturduğun yok. Bir de hiç iş görmemişsin gibi iş, iş ortada kendini göstermiyor. Bir de bu gerekçe var. Gerçek gerekçe. Soğan da nasıl acıymış, hemen gözüme gitti. Ya benim gözüm arızalı olduğundan bu da gözüme gidiyor. Öteki kuru soğan da gidiyor. Şöyle bir demet de maydanoz aldım. Serkan kahvaltıda yemeği çok seviyor arkadaşlar. Maydanoz her derde deva. İltihabı bile söküyormuş. Maydanozun suyunu içenler gerçekten çok etkisini görüyormuş. Ben de çiğ tüketmeyi çok severim. Kokusuna bayılırım. Yazın hele bahçede oldu mu bambaşka bir tadı var. Böyle hazır yufkayı alacağım. Kendi yufkanı. Götüreceğim. Tuzu da alacağım.
Hı. Maydanoz, marul yıkamayacağım. Marulumuz var. Geçen hafta şeyden kaldıydı. Serkan bundan bir iki hafta önce almışmış. Dolaba bıraktıydım. Hiçbir şey olmamış poşetin içinde. Bir tane takipçim de bana A yüz bir'de mi BİM'de mi şey satılıyordu dedi. Onu bir bulamadım anam ben. Görevliye sorsam bana söylerdi aslında. O da hiç aklıma gelmedi. Bugün yine gittim. E, buzdolabın sebzeliğine koyuyormuşsun onu. Baharat şeyleri, bitkileri, meyveleri. Bu meyveleri taze tutuyormuş. Maydanozu falan diye söylediydi. İzleyicim yorum yazmış. Sizlerden gelen yorumlar beni çok duygulandırıyor. Bazen de çok mutlu ediyor. Bazen sevindiriyor. Niye derseniz sizler sayesinde o kadar güzel şeyler öğreniyorum ki ben. Gerçekten bazen bilmediğim şeyler yazılıyor. Ha bu böyle miymiş? Gerçekten de çok mantıklı diyorum kendi kendime. Sizlerin de bana yazdığı yorumları okuyorum. Biz senden çok şey öğrendik. Yaş olarak senden büyük ama bilgi olarak sen bizde, bize çok şeyler öğrettin diye yorumlar alıyorum. O zaman da o kadar çok mutlu oluyorum ki sanki dünyanın en mutlu insanı ben oluyorum değerli takipçilerim. Şunu da çöpe atacağım çünkü soğanın pürlerini tavuklar pek yemiyor ama maydanoz da var bunda. Neyse şöyle koyun. Sabahleyin zaten çöpü de bazen arada bir deşiyor tavuklar. Sağlam koymuyorlar arkadaşlar. Yeşilliğimi ben yıkayayım arkadaşlar. Bir taraftan da soframı hazırlayayım. Sevgili takipçilerim, sofrayı kurduk. Allah ne verdiyse biz
Çaydanlığı şakası.
Öyle yoğurdu lan.
<laughs>
Ayhan Özdesin kız oğlunun.
Ben de kendince umhanda.
Akşamdan hazırlanan yemek anca bu kadar olur değerli takipçilerim. Allah ne verdiyse yeşillik. O yeşilliği şunun üstüne koy Serkan. O şey ya belki su damlar.
Soğan yiyor mu baba, öyle mi?
Ayhan sen aç değil misin oğlum? Ben de vallahi bal olsa yemem.
Aslı gitti.
Biz çiğ köfteyi fazla kaçırmıştık arkadaşlar.
Bugün iyi yemişsiniz. Bir ben acım herhalde.
Olsun, afiyet olsun. Hadi o zaman. Şey, videomuzu kapatalım istersen, sonlandıran bayağı oldu.
Tamam.
Bay bay abilerim ablalarım, görüşürüz.
İzleyicilerimizi sıkmayalım.
İbrahim kanalımızı beğenmeyi, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın.
İbrahim Efe kanalımıza ne yapsınlar?
Bura on bin iki yüz yirmi yedi bin
Ne diyorsun sen İbrahim Efe?
Niye İbrahim like atmayı
like atın haberim ablalarım.
Hı?
unutmayın dedi.
Bura on bin iki yüz yirmi yedi bin like atın haberim ablalarım.
on bin iki yüz yirmi yedi.
Hı hı.
Sen ne biliyorsun o sayıları?
Bin. Bin.
<laughs> Yorumlarınızı bekliyoruz değerli takipçilerim.
Biliyorum valla.
Yeni yeni videolarımın devamı için Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hoşça kalın.